Babacığım.
Bir oda hazırlayın. Hemen bir sakinleştirici yapalım.
Tamam. Nasıl olabilir? Nasıl? Benim babam.
Cavidan, Metin o.
Cavidan?
Namık. Babam öldü. Öldü. Öldü.
Alayım isterseniz. Ha?
Yo, rahatız biz.
Tamam.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Telefonu açtım ya başladı. Cemil yine.
Delirdi, delirdi.
Bir şeye ihtiyacın olursa hemen arayacaksın. Bir de artık bundan sonra kendi başına hiçbir şey yapmayacaksın.
Yapmayacak artık. Ben de göz kulak olacağım, merak etmeyin.
Odaya çıkalım biz artık, Melek acıktı.
Ben doyururum onu, sen otur. Şu kartı ver bana bakayım. Ver bakayım. Hı. Gel bakalım bana. Gel, gel, gel. Oh. Hoşça kal de bakalım babaya. Hoşça kal.
Gel, gel.
Hoşça kal.
Hoşça kal bebeğim.
Görüşürüz.
Siz de gidin artık. Biri görür şimdi yazıp çizerler.
Sıkıntım Cavidan'la konuşana kadar. Ondan sonra daha rahat hareket edeceğiz.
Biz birlikte hareket etmeyeceğiz, söyledim size. Birlikte olmayacağız. Benim yüzümden düzeninizi bozmanıza razı olamam. Sırtımda böyle büyük istemiyorum, onun için sustum bugüne kadar.
Aramızda hiç kopmayacak bir bağ var Lamia. Bunu inkar edemezsin artık. Tartışılacak yanı yok bu işin. Düzenim değişir mi, değişmez mi, Cavidan'la konuşmadan bunu bilemem. Ama her şeyi göze aldım. Benim bir kızım var. Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Çok zarar göreceksiniz.
Umrumda değil. Çocuğum her şeyden önemli. Sen ondan vazgeçebilir misin Lamia? Ben de vazgeçmeyeceğim. Hiçbir şey kızımdan önemli değil artık. Hiçbir şey.
Duyulunca herkes üstünüze gelecek ama. Melek'le beni de rahat bırakmayacaklar.
Sizin magazin malzemesi olmanıza izin vermem. Merak etme.
Cavidan Hanım da yaralanacak. Nasıl kabullenecek düşündünüz mü?
Hı hı. Meleğin kızım olduğunu öğrendiğim andan beri düşünüyorum. Sonucu ne olursa olsun Cavidan'la konuşup bu işi çözeceğim. Hemen bugün.
Lamia bugün gelir. Bugün olmazsa yarın. Kenan Bey onu bana getirecek. Lamia'yı da Meleği de getirecek. Suzan abla da gelecek onlarla. Cıvıl cıvıl olacak ev yine. <laughs> Onlar geldikten sonra yüzüm hep böyle gülecek inşallah.
Lamia geliyor kesin. Yoksa bunun burada ne işi var? Tabii aldın kokuyu değil mi? Hatice abla! Misafir geldi, kapıyı aç! Hatice abla duymadın mı?
Ne oldu?
Misafir geldi dedim, misafir! Aç!
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eski nişanlım Cemil. Hatice abla, Kütahya'dan akrabamız.
Hmm. Memnun oldum.
Buyur geç.
Erken rahatsız etmeyeyim diye çalmadım kapıyı. Biraz vakit geçsin diye bekliyordum.
Erken kalkıyorum ben.
Adadan yeni döndük. Seni bir göreyim dedim.
Merak mı ettin?
Hı hı.
Gördüğün gibi iyiyim ben. Sağ olsun Suzan abla iyi baktı bana. Sıkıldı tabii. Biraz nefes almak istedi. Hatice abla gelince ona teslim etti gitti.
Hastam vardı benim de. Dayımın cenazesinde yanında olamamıştım Makbule'nin. Şimdi telafi ediyorum.
Ben de seni iyi gördüm. Paşa baban nasıl?
İyi.
Zaman. Gerçekten en iyi ilaçmış. Kahve içersin değil mi?
Zahmet olmazsa.
Ne demek? Bunca zamandan sonra misafir gelmişsin. Bir kahve ikram etmeyecek miyiz?
Nasıl olsun?
Sağ.
Sade içer.